Muhammed Ali hakkında ilginç bilgiler. Asıl adı Cassius Marcellus Clay Junior on yedi Ocak bin dokuz yüz kırk iki Louisville, Kentucky, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. yetmiş dört yaşında üç Haziran iki bin on altı tarihinde hayata veda etti. Amerikalı Müslüman bir profesyonel. Tüm zamanların en iyi boksörü olarak kabul edilen Muhammed Ali, kariyeri boyunca yaptığı maçlarda yalnızca beş tanesini kaybetmişti. Kimseden korkmazdı ama uçaktan korkardı. Hayatı boyunca sadece bir defa uçağa binmiştir. Kazandığı ilk parayla da kafilesine otobüs almıştır. bin dokuz yüz altmış dört yılında Dünya Ağırsiklet Boks Şampiyonluğu'na gözünü dikmişti. O tarihlerde ise Dünya Ağırsiklet Boks Şampiyonu Sonny Liston, mafya ile içli dışlı hapishaneye girip çıkmış bir boksördü. Bu unvanlık maçında Sonny Liston'ı tek yumrukla nakavt edince şike söylentileri ortaya çıktı. Liston'ın ve Ali'nin unvanlık maçı yedi yıl boyunca F B I tarafından takibe alındı. Ama maçta Ali'nin şikeye başvurmadığı belli oldu.